Evet arkadaşlar, bugünkü rehber tanıda videomuzun konusu bossların yerini gösteren tabletleri bulmak. Sırasıyla bütün boss tabletlerini nasıl bulacağınızı anlatacağım. Şair biyomunun boss'u olan Eikthyr'in yerini gösteren tableti aramanıza gerek bile yok. Ben buradayım dercesine oyuna başladığınız gibi karşınızda olacak. Boss ganimetlerini astığımız yerde. Kara Orman biyomunun boss'u olan Kadim Alan için define odalarını gezeceğiz. Genellikle define odalarının içindeki hazine odalarında karşınıza çıkacaktır. Her girdiğiniz define odasında çıkma garantisi yoktur. Birden fazla define odasında tablet aramanız gerekebilir. Define odaları haricinde kara orman içindeki yıkık kulelerde bulabilirsiniz. Etrafında genelde bozcuca grubu olur ve tablet içinde değil dışında duvar dibinde bulabilirsiniz. Bataklık biyomunun boss'u olan kemik yığını için batık mezarlara gireceğiz. Batık mezarlarda odaların herhangi birinde tabletin karşısına çıkma şansı var. Her batık mezarda tablet olmadığı için birden fazla batık mezar gezmeniz gerekebilir. Batık mezarlar haricinde bataklık biyomunda bulacağınız rün taşı kulelerinde tableti bulabilirsiniz. Bu kulelerde canavarların doğduğu spawn noktaları da olacaktır. Dağ biyomu boss'u olan Morder'in tableti için dağ biyomundaki dağ kulelerini arayacağız. İki farklı çeşidi vardır. Tablet kulelerin içinde olacaktır. Canavarların doğduğu spawn noktası burada da vardır. Kulenin haricinde buz mağarası ve uluyan mağarada bulabilirsiniz tableti. Ben buz mağarası diye girdiğim mağaranın sonradan uluyan mağara olduğunu fark ettim ve tablet direkt girişteydi. Geldik ova biyomu boss'u Yagluth'a. Yagluth için aradığımız tablet Stonehenge benzeri yapıların dibinde bulacağız. Stonehenge'in birden fazla çeşidi vardır. Hepsinin ismini buraya koydum. Bazı Stonehenge yapılarını Fuling ve Fuling azmanları korur. Pes etmeden aramanız gerekecek. Benim için de bulması en zor tablettir. Gizli toprakların boss'u olan kraliçenin tabletini istila edilmiş madenlerin içinde bulabilirsiniz. Genelde madenlerin içindeki su dolu çukurların içinde çıkar. Cücelerin kazdığı tünellerin sonunda da çıkabiliyor. Madenlerin altını üstüne getirmeniz gerekebilir. Her istila edilmiş madende tablet olmadığı için birden fazla maden gezmeniz gerekebilir. Kül diyarı boss'u Fader'ın tableti için kor kaleleri fethetmeniz gerekecek. Kalenin ortasında bulunan kulenin içinden tablet çıkma şansı var. Kor kalelerin haricinde üzüm salkımlarının olduğu yıkılmış kalelerin en üstünde bulabilirsiniz. Çıkması gibi inmesi de oldukça zahmetli oluyor. Bence en iyi yöntem kor kalede ağlamak tableti. Bu rehber tanıda videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.